Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere yapay zeka kullanarak bir saat içinde otuz tane YouTube Shorts videosu hazırlamayı göstereceğim. Hadi gelin birlikte videoya geçelim. Arkadaşlar, ilk önce kendinize güzel motivasyon kanalları veya bilgi veren bir kanal belirlemeniz gerekiyor ki site sadece bunlar üzerinden çalışıyor. Örnek verecek olursak buraya Opus Clips'e geldiğiniz zaman, bakın buraya tıkladığımız zaman, link bırakma yerine tıkladığımız zaman burada bize diyor ki podcast videoları olur, eğitim videoları olur, ürün inceleme videoları olur, motivasyon videoları olur diyor. Vlog, oyun videosu ve müzik videosu olmaz diyor arkadaşlar. Siz de buna göre bir kategori seçimi yapıyorsunuz. Buna göre videolarınızı belirliyorsunuz. Videolarınızı belirledikten sonra YouTube'dan bir tane videonun linkini kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim size önerim yurt dışında izlenen kanalların podcast videolarını almanızdır. Bu videoları aldığınız zaman daha çok izlenmeye sahip olacaksınız. Ben de bu anlattığım ile alakalı bir challenge videosu çekeceğim. Bir hafta boyunca yapay zeka ile shorts videosu paylaşacağım. Sonuçları gene sizinle paylaşacağım. Uzatmadan buraya geçiyoruz. Şimdi buradan bir tane video kopyalayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben videomu buldum. Bu videoyu alacağım. Buradan linkini alacağım. Opus Clips'e geleceğim. Buradan Get Free Clips'e bastığım zaman evet arkadaşlar, karşımıza böyle bir sayfa açılacak. Bu sayfada yapmamız gereken şeyler. Evet, buradan gelip dakika ayarını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Örneğin ben diyorum ki otuzuncu dakikayla onuncu dakika arasında bana klipler oluştur. Buradan klip uzunluğunu belirleyebiliyorsunuz. Benim önerim otuz saniyenin altında olan videolar olsun. Çünkü otuz saniye altındaki videoların tutma oranı daha yüksektir arkadaşlar. Buradan otuz saniyeye tıklıyorsunuz. Buradan girmek istediğiniz anahtar kelimeler varsa onu giriyorsunuz. Bundan sonra işlemimiz bu kadar. Yapmamız gereken bunlar da arkadaşlar. Buradan sonra tıklıyoruz ve kliplerin oluşturulmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, sonuçlar şu anda karşımızda. Gördüğünüz gibi bir sürü shorts videosu yaptı bizim için. Gelin bakalım kaç tane yapmış. Tamı tamına on yedi tane shorts videosu editledi arkadaşlar. beş dakika içinde sonuçları elde ettik. Şimdi burada yapmamız gerekenler nedir? Gelin onlara bakalım. Burada gördüğünüz gibi birinci sırada video çıkarmış. Burada videonun içinde neler olduğu, burada da içinde geçen kelimeler var. Bunun da skoru doksan dokuz. Arkadaşlar, buradaki skorlar neyi bize anlatıyor? Buradaki skorlar, burada bize verilen skorlar arkadaşlar, bu videoların popülerlik oranı demektir. Yani bu videonun viral olma olasılığı çok yüksek. Ama şu en alta geldiğimiz zaman bakın burada yetmiş sekiz, yetmiş altı, yetmiş iki puanlı bir video daha var. Ama en üstteki videonun daha popüler olması ona göre daha fazladır arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, bu sitede yapabileceğimiz ayarlar var. Edit clip diyoruz. Arkadaşlar, edit'e tıkladıktan sonra bakın böyle yeşil, sarı yazılar var. İsterseniz bunları değiştirebilirsiniz. Buradan design yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın one line yaptım. Arkadaşlar, buradan videoyu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bakın burada font color'ları, her şey var arkadaşlar. Buradan normal bir video editler gibi videoyu düzenleyebilirsiniz. Evet, videoyu editledikten sonra yukarıdan save tuşuna basıyoruz. Ondan sonra bu videonun tekrar editlenmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Editlensin, hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bu videoyu nasıl indireceğim? Burada mor bir tuş var gördüğünüz gibi, download tuşu, ona tıklıyoruz ve video direkt indiriliyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir saat içinde nasıl otuz tane YouTube Shorts videosu oluşturacağınızı gösterdim. Gerisi en kolay kısım. Düzenli bir şekilde bu videoları paylaşırsanız eminim ki bir iki ay içinde çok güzel sonuçlar alabileceksiniz. Ve bunu yurt dışı içeriği olarak yaparsanız da geliriniz dolar olarak her geçen gün daha da artacaktır arkadaşlar. Evet, bu video bu kadardı arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Eğer video hoşunuza gittiyse bir like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.